Maviyi verir misin bana? Evet. Aferin. Buraya geçir hadi. Şimdi yeşili ver anneciğim. Green. Evet. Aferin anneciğim. Şimdi sarı. Sarı. Yellow. Sarıyı ver bakalım bana. Sarı. Evet. Aferin. Geçirelim buraya. Şimdi turuncu anneciğim. Orange. Aferin. Bunu da geçir bakalım buraya. Evet. Kırmızı. Red kaldı. Onu da geçir buraya. Tamamlayalım kulemizi. Şıkı şıkı şıkı. Evet. Hadi geçir bakalım onu da.
G G
Evet. Geçirelim anneciğim. <laughs> Aferin Lavinia'ya. Hadi onu da geçir. Alkış yapalım.
H
Onu açamayız ki, boncukları var içerisinde. Açılmıyormuş o.
H H
Öpücük at bakalım oraya. Bay bay yap bir de.
F
Bay bay de.
K.
Bak. Evet. Bak diyor. Bozuyormuş, onu gösteriyor şu an. Aha!